Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram takipçi hilesi yapacağız. Buraya takip hilesi yazıyoruz. Buradan bu muydu? Buraya giriyoruz. Bunu yükle diyoruz. Yüklüyoruz arkadaşlar. Bu yüklenince buradan takipçi gelecek. 2 saatte bir yenileniyor takipçiler. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, inmek üzere. Bu arada kanalıma yeni abone olmayı unutmayın. Prim. İnternet çok yavaş. Neden bilmiyorum. Evet, indirdi. Buradan giriyorsunuz. Bir dakika falan bekliyorsunuz buradan. Buraya böyle gireceksiniz işte. Sonra buradan giriş yapacaksınız. Giriş. Üst tarafa Instagram kullanıcı adınızı, Instagram'da adınız neyse onu yazacaksınız. Şifrenizi yazacaksınız. Evet, şifreyi de yazacaksınız. Sonra giriş yap diyeceksiniz. Bir bekleyeceksiniz. Bir hata verecek. Sonra Instagram'a gireceksiniz. Düzelteceksiniz. İzleyin. Hata vermedi çünkü ben hep yaptığım için. Size hata verecek. Instagram'a gireceksiniz. Orada bunu ben yaptım diyeceksiniz. Oradan gelecek. İşte buradan takipçi hilesi. Oraya basacaksınız. Böyle geleceksiniz. Buraya 100 yazacaksınız. Takipçi göndereceksiniz.
Böyle bekleyeceğiz. Evet, benim 406 adet takipçim, 185 takip ettiğim ve takipçi hilesi yaparken bu program nasıl söylesem, hem siz takip ediliyorsunuz hem de takip programı kullandığınız için takip de ediyorsunuz. Evet, şu an 83 oldu yukarıda gördüğünüz gibi. Instagram'a giriyorsunuz. 406 takipçim vardı.
Bir de çarpı takarsa bakalım.
Evet, 491 olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 491 adet, 406 idi, 491 oldu. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.